Selam arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Hemen başlayalım, girelim. Bugün daha çok Knockout oynamayı düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Evet, başladık. O Spike. Karşı durum çok iyi. Bizde de Mortis var ama. Gel buraya. Yanlış yaptım. Gelme. Hayır, öl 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 ne olur. Oo, öldürdüm. Bayağı hızlı bitirdik birinci turu. Güzel. Karşı takımda full efsaneviler var. Da buna ataş mı ya? İkisi Eymen. Allah. Bizden Tol şey ölmüş. Evet, haydi bakalım. Birinci maçı güzel bir şekilde kazandık. Evet, bir görevimizi de tamamladık. Tekrar oynayacağım ben. Çünkü ben en sevdiğim şey böyle bir anda böyle elli kupa geliyor, yüz kupa geliyor. Öyle çok seviyorum yani. Hadi bakalım, inşallah iyi adamlardır bunlar yani, <laughs> iyi oynuyor. Şu Tick zaten çok bir, bir şey yok. Tick çok güçsüz. En sevmediğim karakter ve bence en güçsüz karakter oyundaki. Evet, bekliyorum adamları. Şu El Primo gelir belki buraya. Hadi be gel. İki kişiyi nasıl <laughs> öldürebilirim? Allah. Ayvayı yedik galiba. Tam ya, çıkıyorum. Tam ya. Allah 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 Allah. Allah sen yenemem. Ah be. Olsun, bir birinci tur. Azıcık yanlış atladım. Evet, bizden Surge öldü. Diğerlerinden de Surge öldü. Allah. Gel lan buraya sen. Kaç. Allah. Bu ikisiyle ben baş edebilir miyim? Dayağımı yersin.
Eşitliği bozma hasarı mı? Dur, hayır. Hayır, hayır, hayır. Adam Matrix gibi kaçıyor. Neyse çıkacağım. Evet, üç kupa. <laughs> Küçük kutum vardı, evet. Tabii ki de <laughs> her zamanki gibi hiçbir şey çıkmaz. Evet, ben El Primo'yu değiştirmek istiyorum. Edgar. Evet. Ben Knockout'ta en iyi Edgar'la oynuyorum. Aynen. Hemen gittik. Bildiğim kadarıyla sadece Edgar'la Daryl kendi kendine ulti dolduruyor. <laughs> Ya taş tıpıl taş tadım azıcık manyak çıktı. Colette bunları tek başına alamaz. <laughs> Eminim. Ama inşallah alır da olmaz olmaz. <laughs> Azıcık zor. Yani anca hayır olması lazım. Dünya birincisi olması lazım. Ben bizim Sutu A F K ya. Hiçbir şey yaramadı. Allah Allah Allah. Hiç iyi gitmiyorum. Knockout'u değiştireceğim ya. Tek hesaplaşma yapacağım ve gireceğim. Evet. Karşıda Blood vardı. Aynen. Bir tane de Shelly vardı. <laughs> O Shelly'yi yenerim. Hayır. Tamam ya. Eski taktiğimi yapacağım. Eski verdiğim taktiği yapacağım yani.
Eskiden YouTube'dan kanalıma yayınlamıştım. Şey, Brawl Stars topa tasma tatlıyı onu yapacağım ya. Ama hiç uğraşamayacağım. Da onda şey, Daryl Bull gibi bir şey almak gerekiyordu. Neyse, Daryl Bull'la da <laughs> inşallah yaparım. Direkt yedim çalıya. Bakalım. Hemen Edgar emojimizi verelim. Bunu da az kaldı. on beş rütbe yapacağım. Edgar'ım. Evet. Ultimiz doldu. üç kişi hadi hesaplaşmaya girelim. Hı. Son ikisi de pusuyor ya da birisi. Ha şöyle. De Rosa'yı yenemeyiz. Hiç yükümüz yok ve gayet adamda şey var. Ulan harbiden acımıyor mu lan? İnsanlık ölmüş abi. İnsanlık ölmüş. Neyse. Adamın hakkıydı aslında. Evet, on beş rütbe yaptım. bir milyon yıl çabalarımızın sonunda <laughs> başardım. Dükkanda bir şey var mı? <laughs> Bir şey alabileceğimiz. Bakıyorum. Şunu bir yükselteyim ben. <laughs> Az sonra. Emz olmaz. Piper zaten çok ilgilenmem. Şunlar da çok az kaldı. <laughs> Gelmelerine on altı saat var. Bir el daha atayım ve videoyu kapatayım. Bu sefer birinci olacağımı düşünüyorum. Çok iyi oynayacağım. Tom konsantremi vereceğim oyuna. iki yükümüzü aldım. Gel Gale. Gel Gale. Gelin bakayım. Şimdi şu Pam azıcık şeydir. Sprout belki. Sprout çok şey olacağını düşünmüyorum. Daha atıcı olduğu için azıcık sıkıntı. Evet.
Tamam ya. Çocuğun ismi de Emirhan'mış. Tamam ya, bir tane daha karakter değiştirip son elime atacağım. Evet.
No rest for the wicked.
Gale aldım. Lan. Çocuk git. Öldürüyordu beni. Vay acımasız vay. Bu arada eğer tam e, videoya ses yani videoya ses videoya ses geliyorsa özür dilerim. Bir yere e, çekiçle vuruyorlar. Tamir yapıyorlar. Evet. Yani siz e, sesi geldiyse tam bilmiyorum. Bana geliyor şu an ama aldırmayın. Siz videoyu izleyin. Allah Allah, bu beni öldürür burada. Öl. Tamam olsun. Bugünlük videomuz bu ta olsun. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.